E, alanlar oluşturarak devam ediyoruz. Tabii bu yeterli mi? Şu anlamda bir e, desteğe ihtiyaç duyacağız. Kış mevsimi kapalı bir alana ihtiyacımız var. Kapalı bir spor salonumuz olmuş olsa eğer öğrencilerimiz voleybol, futbol vesaire o etkinliklerini buralarda daha hızlı, daha güzel, daha etkin yapabilecekler. Önümüzdeki yıllar için bu planlarımız da var. Ancak tabii bir kapalı spor salonu yapmak da bütçe anlamında oldukça e, maliyetli bir durumdur. Bu konuda da biz destek istiyoruz. Yani Afşin e, zenginlerinden, Afşin Belediyesi'nden, Afşin so- e, odalarından e, bu anlamda destek de istiyoruz ki öğrencilerimiz bu noktada etkinliklerini biz zaten yapıyoruz ama bu çerçevede yapabiliyoruz. İşte bir konser düzenliyoruz. Biraz sonra e, öğrencilerimiz sınavlardan önce, işte malumunuz iki hafta sonra sınavları başlayacak. Sınavlardan önce bir böyle kendilerini bir deşarj etsinler istedik.
Moral aşılamak, motive etmek, evet.
Bir moral aynen olsun. Bunun yanında buyurun.
Peki müdürüm, şöyle hemen bir e, sözünüzü fazla kestim. E, diğer meslek yüksek okullarımıza göre, diğer ilçelerimizdeki meslek yüksek okullarımıza göre bizim ilçemizdeki meslek yüksek okulunun durumu nedir? Yani bu biraz önce saydığınız sorunlar, işte gereksinimler, ihtiyaçlar noktasında bizim buradaki üniversitemizin, e, meslek yüksek okulumuzun durumu nedir?
Evet, evet. Şimdi tabii ki e, yani Göksun Meslek Yüksekokulu'na gidiyoruz. Göksun Meslek Yüksekokulu'ndaki arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Bizatihi yerinde görüyoruz. Bakıyoruz, ulaşım problemini çözmüş Göksun Belediyesi.
Çözdü onlar ulaşım problemi.
Yani bu önemli bir problemdir.
Bu son Büyükşehir Belediyesi ulaşım şeyde birkaç tane araba verdi. Onu bu hatta
Valla biz bu problemlerimizi işte Sayın Milletvekili ziyaret etmişti İlker Bey. Belediye Başkanı ziyaret etmişti aynı ekip içerisinde. Hep paylaştık. Ve lütfen bu problemi çözün. Çünkü bu problem Afşin Meslek Yüksekokulu'nun bir problemi değil. Bu problem Afşin'in bir problemi. Evet, biz öğrenci gelsin istiyoruz. Öğrenci sayımız artsın her yıl ki buraya getirisi ve katma değeri olacaktır istiyoruz. O zaman bu problemleri de bu istek sizden olduğuna göre çözmek de hep birlikte bize düşecektir. Bir tek yüksekokulun müdürünün gayretiyle olacak bir şey değildir.
olmaz tabii.